Evet, OCD dik üçgeninin CD kenarı O merkezli AB çaplı yarım daireye E noktasında teğettir diyor soru. Evet, bunu görüyoruz zaten. Şu noktada teğet olduğundan bahsediyor. CO dik OD. Evet, yani buranın dik olduğunu söylemiş. CO doğru parçası dik OD doğru parçası CE eşittir 3 cm yazmış. ED eşittir 12 cm yazmış olduğuna göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi soruya öncelikle hiçbir sayı kullanmadan düşünelim. Bu soru nasıl bir soru? Hangi şekiller var burada? Bir tane üçgenimiz var ve bu üçgenin içerisinde bakın bir daire parçamız var. Şurası. Değil mi? Bu üçgenin içerisinden eğer bu daire parçasını çıkarırsak biz aradığımız şu alanı ve şu alanı buluruz. Öyle değil mi? Yani temelde yapmamız gereken şeyi o zaman yazmış olduk. Bir üçgenin alanından ne yapacağız? Alanı, daire parçasının alanını çıkacağız. Daire parçasının alanını şöyle göstereyim ve sonuç çıkacak. Peki şimdi o zaman daha üçgenin alanı nasıl bulabiliriz? Yüksekliği bulmamız lazım. Taban çarpı yükseklik. Şimdi herhangi bir dik kısım o ölçüsünü biliyor muyuz? Şurayı ya da şurayı bilmiyoruz. Şöyle başlayalım. Bakın burada bir teğet noktası var. Teğet noktasına ne demiştik? Defalarca tekrar ettiğimiz şey merkezden çizilen doğru dik olarak teğetle birleşir. Bu teğet çizgisiyle birleşir. Değil mi? Bu bir kural. Merkezden teğet noktasına çizilen doğru. Şimdi burada bakın başka daha ilginç bir şey çıktı ortaya. Eğer biz bir dik üçgende şöyle bir diklik görüyorsak, yani bir dikme, dikten inilen bir dikme ve burada başka bir dik açı görüyorsak burada aklımıza şu kural gelmeli. Öklid. Bu sorunun eğer bu soruya kadar bilmiyorsak bize hediyelerinden biri de bu. Öklid kuralı. Ne der Öklid kuralı? Der ki şuradaki şu dik karesini alırsan der eşittir. Şunla şu doğru parçasının çarpımına eşittir. Yani 3 çarpı 12. Yani neresi? CE ve ED'nin çarpımına eşittir der. Demek ki H kare eşittir burada 36 oluyor. H bu durumda karekökünü alırsak 6 çıkar. Demek ki biz üçgenimizin yüksekliğini bulduk. Üçgenimizin yüksekliği nedir? 6'dır. Şimdi üçgenimizin yüksekliğini bulduğumuza göre üçgenimizin alanını da bulabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız ne? 3 artı 12 ne yapar? 15 çarpı yüksekliğimiz ne dedik? 6 dedik. Bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2 dedik. Şurası 3 oldu. 15 çarpı 3 45 olur. Tamam.
Peki daire parçasının alanını nasıl bulabiliriz? Daire parçasının yarıçapını biliyor muyuz? Biliyoruz. 6 dedik. Peki şuradaki açıyı biliyor muyuz? Biliyoruz. 90 derece. Demek ki bulabiliriz. O zaman daire parçasının alanını da bulalım. Onu da şuraya yazayım. Pi r kare diyeceğiz. R neydi? 6. Karesi ne olur? 36. Şimdi oldu mu pi r kare? Olmadı. Çünkü tam daireyi bulduk. Burası 4'te 1 bir daire. Bu kısım. Demek ki 4'e böleceğiz. Ya da hadi bunu da unutalım. Diyeceğiz ki tamam, tam daire bu. 360'a bölersem 1 derecelik daireyi bulurum. Ama burada açı 90 derece olduğuna göre çarpı 90 derece derim. Ve 90 derecelik dairenin bunu da bunu bölersem burada 4 kalır. Yine 1 bölü 4'e geliyor. Yani bu bulduğumuz şeyin 4'e bölünmesine denk geldi gene. 36'yı da 4'e bölersem 9 pi. Şimdi ne yapacağım? Tek şu işlemi yapmak kaldı bana. Üçgenin alanı neydi? 45. Dairenin alanı ne? Ya da şuraya yazayım daha kolay olsun. Aşağıya yazayım. Üçgenin alanı 45'ti. Dairenin alanı da 9 pi oldu. Bu seçeneklerde var mı? Yok ama şurayı 9 parantezine alabileceğimi görüyorum. 9'a alırsam burayı şurada 5 kalır. Eksi pi olur. 9 parantezinde 5 eksi pi yani B seçeneği. Şimdi biz burada bu soruda neleri kullandık o zaman? Bir, üçgenin alanını kullandık. Daire parçasının alanını kullandık. Öklid teoremini kullandık. Ve bunlarla soruyu çözmüş olduk.